Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi videomuza geçelim. 3 won'a bir tane ay taşı bulduk. En kötü ihtimal 3.5-4 won civarı satarız. Yine ay taşlarının piyasası düşmüş. Hemen şöyle 3 won'a bir taneyi alalım. 5.75'ten de 2 tane fiş var. Bunları alayım hemen 5.90'a falan satarız. 15 RM'de buradan çok rahat bir şekilde kar gelir. Hemen ikinciyi de alalım. 3.5 won olan ay taşını da alıyorum. Bunu da 3.70'e hemen kurarız. 24 won'a bir tane app kuponu buldum. Bu da en kötü ihtimal 26 won'a satarız. Aldığımız ay taşlarını şöyle 3.84'e, fişleri 5.80 98'e ve app'imizi de 27 won'a pazarımızı kurduk ve pazarımızı açtık. Tekrardan bakalım neler bulabileceğiz. 1000 app kuponu 22.5 won. Hemen bunu da alalım. Bunu da en kötü 25 won falan satarız. Yani aslında 25'e kurmayı düşünmüyorum. Birkaç gün sonra bunlar 27-28'e çıkar, öyle satmayı düşünüyorum diyebilirim. App piyasası bir anda uçtu. Biz de 27'ye kurmuştuk. Bir tane daha aldıydık. Bunların ikisini birlikte biz en iyisi 29 won'a falan kuralım. Çok da güzel kar etmiş oluruz böylelikle satılırsa. Aynı zamanda bir önceki videomuzda bir sürü malzeme çıkarmıştık. Şebnem ve zümrüt. Gidelim onları bir kuralım. Ufaktan satılmaya başlasınlar. Pazarımıza ayarladık. Şöyle 9'lusu 1 won'dan gümüş okeyleri, ikilisi 1 won'dan altın okeyleri ve zümrüt madenlerimizi 35 M'den kurduk. Aslında zümrüt madenlerimizin hepsini pazara böyle kurmamız biraz sıkıntı. Neden derseniz ne kadar çok koyarsak piyasa o kadar düşüyor. Az az koymuş olsak daha pahalı fiyatlara satabilirdik ama bizim hedefimiz neydi? 30 M'ye kadar düşse de minimum zaten 30 M olarak belirledik. 30 M'ye kadar fiyatı indirip satarız. Pazarı da şöyle açtık. Bu pazarımızda para birike dursun. Bu pazarımızdaki parayı ellemeyi düşünmüyorum. Burada biriksin biriksin. En sonunda kötü gün zamanımızda bu parayı topluca harcamayı düşünüyorum. Geçelim diğer çarımıza. Ticaret yapmaya devam. 30 adet pembe şebnem 20 derece 10 dakika 1 won 25 M. En kötü 50 M'den satsak bile 25 M karımız var. Bazı arkadaşlar niye çektim para etmez diyecekler ama şöyle 12 dakikalık 3 dakikalar, yani 12 derece 12 derece 3 dakika 200'lüler 10 M. Bunlar maf farmı yaparken her türlü kullanılır ve bence bedava bitki suyu bile üretsek 20 M'ye mal oluyor. Başka ne var? Bu da 10 M'ye çok uygun. Bir de bu var. Bunları alalım. Envanterimizde dursun. Başka var mı uygun olan? Yok. Şu anlık bunlar işimizi görür. Hani maf farmı yaparsak da elimizde delici şebnem biraz bulunsun. Hani en kötü ihtimal bunlarda zaten bizim ne kadar karımız var? %100 karımız var. Pazarımızda şöyle 38 wonluk satış olmuş. Hemen paramızı alalım. Ve şurada 25 won'a app kuponları gördüm. Hemen alabilirsek onları alalım. 26 won'a pazara direkt sallayacağım. Hani birer won kar getirse bize. Şöyle tam gün süreli. 1, 2, 3. En kötü ihtimal 26-27 won'dan gideceğini düşünürsek 5 won garanti bir karımız var. 4 adet 50 ep kuponuna, pardon 500 ep kuponuna 54 won alıyoruz. 13.5 won'a gelmiş oluyor. Bu en kötü ihtimal 14.5-15'e satsak bile buradan bir 4 won karımız var. 50 ep kuponları 1 won 43 M, en kötü 1 won 49 M'den satarız. 5'er M kar. Videodan bir tane arkadaşımız geldi. Çarı kasılacakmış. Benim de sürgünde hazırda çar olmadığı için şöyle Sultan setini aktif edeceğim. 2 kostüme 1 won 40 M veriyorum. Para bitti. Şuradan bir para çekelim. Paramızı çektik. Kostümleri aldım. Bunları neden alıyorum? Benim kattaki çarıma set bonusu aktif edip direkt çarı 75'e atacağım. Ondan sonra bu kostümleri büyük ihtimalle yine tekrardan 70 M'den pazara sallarım. 2 adet Yabi yengeci 25M. En kötü tanesi şu anda 15-16M. Buradan da bir 7M karımız var. Başka var mı? Biraz daha yabi alacağım. Seri bir şekilde çarı kasmam gerekiyor. Şunları da alalım. Bunların da zararı yok. 15M'ye geliyorlar. 21. sayfada. Ya kullanırım ya da satarım arkadaşlar. Çünkü hani set bonus etkisi olduğu için herkes çar kasıyor. Şu anda çok seri bir şekilde ya bir de satılıyor. Başka şeyler de satılıyor. Şimdi tek yapmamız gereken kattaki 60 küsür level çarımıza bir nazar tılsımı almak. Hemen 75'e kasmak. O zaman app'lerimize, kostümlerimizi çarımıza verelim. 75'e kasmaya geçelim. 3 tane app kuponunu bastım. Şöyle nazarımızı da aldık. Set bonumuzu aktif edelim. Site yüzüğü almayacağım arkadaşlar. Sebebi ise hani şu anda direkt 75'e kasmak için bu masrafı yaptım. Sürgünde zaten setimiz hazır. Şimşekli setimiz. Onları takacağız. Önemli olan nokta 75 olup direkt sürgüne girmek. Sürgünde görüşürüz diyeceğim. Öncelikle bir odamızı keselim. Ondan sonra direkt sürgüne geçelim. Şu an çarda grup var ve 400 XP var. Bir oda keselim bakalım ne kadar XP gelecek slotlarda. Yani bu gelen XP'nin iki katı gelecek normal kestiğimizde. 30K, 12K, 15K. Çar arkadaş şey olduğu zaman lider takacak 34 olduğu zaman, yani ortalama 35K, 40K ile 60K arası gelecek. Çarı 34 yapıp gelelim bakalım. Ondan sonra 90, hemen 75'e atalım. Bir oda daha kesiyoruz. Ne kadar XP geleceğine bakacağız. Pençe yok genelde, küçük slot. Sabit en düşük 40K civarı geliyor. Daha düşük geldiğini görüyor muyum? Daha düşük gelmiyor. Oha, 60-70K gelen var. 90K mı o? Göremiyorum ya. Dur bakalım. Evet, 90K, 85K. Ve hani böyle kasarsak büyük ihtimalle bir saat içerisinde 75'e kasarız. Bir 100 hep daha bastım. Doni alacağım. Sebebi ise hani %50 XP veriyor. XP bizim için şu an önemli değil. Sadece katlı 75 olmak için XP kullanacağız ama sürgünde en azından %15 canı var. Bize hasarda bayağı bir etki eder. Zaten sürgüne gittiğimiz zaman sürgünde de damage'imize bakarız.
Hani biraz daha hızlı XP gelsin. 90K'yı gördük. 100-110K'yı neden görmeyelim? Bir oda daha keselim. XP'miz %453. Yani site yüzüğü ve %150 set bonusunu açmadım. O yüzden böyle buraya bir %100, %200 daha eklerdik. Şu anda gelen XP'ye bakalım. Deminden 90K'ydı. 100K'ları görebileceğiz mi diye düşünüyorum. Bakalım. 90K, 90K, 100K, 100K, 90K, 95K. Ortalama olarak en düşük aldığımız XP 45K. Maksimum aldığımız XP de şu an için 105K gözüküyor. Hani site yüzüğünü almadık. Ondan sonra set bonusunu açmadık. Hani bazı şeyleri de yaparsak bence 140-150K XP ile bile kasılabilecek gibi gözüküyor katta. Ben şahsen şaşırdım. Ne yaptık? Tek yaptığımız düşük level çara lider kitabı takıp seviyede kasmaktı çarı. Çarı 75 yaptık ama arkadaşlar şöyle diyebilirim ki 73 ile 75 arası gelen XP çok azaldı. Normalde slotlar 90-100K veriyordu. Bazıları da 40-50K. Bu 46-50K veren XP'deki bazı slotlar yavru örümcekler 60 level olduğu için XP vermemeye başladı. Ondan sonra kasımı biraz yavaşlandı. Toplam 2,5 saatte 75 yaptık. 64 levelden ama bu 2,5 saatin bir saatiyle başkasıyla uğraştık. Adam pelerin basarken bize kase atıyordu. Yani ortalama süre düşünebilirsek 65'ten 75'e böyle kasarak 1,5 saatte falan çarı 75 yapabiliyorsunuz. Sürgüne çıktık. 75 leveli şu anda. Slotlara şu an kaç vuruyoruz? 5,5-6,5 arası falan vuruyoruz. Kritikle de 13-15K arası falan vuruyor. Ortalama olarak 6K damage atıyor diyebilirim. Kereviz adlı arkadaşı kasıyoruz. Videoyu izleyip gelmiş. Kasabilir misin dedi. Ben de set bonusunu aktif et. Eksikleri tamamla. Gel kasalım dedim. 95'e hedefimiz var. Bakalım. Önce bir 90 yapalım. Ondan sonra 95'e doğru kasarız. Ne kadar sürede 95 olacak? 44 adet altın okey sandığı. 17 won, 46 M. Şöyle de 20 won paramız var. En son bunda 500 epleri almıştık. Bunu alıyoruz. En kötü 42-43 M'den satarsak bu altın okeyleri buradan 1,5 won civarı bir karımız var. Pazara 69 won'u kurduğumuz altın giysiye bir teklif geldi. 55 won üstüne birkaç tane antika vereceğim dedi arkadaş. Ben de kabul ettim. Hem pazarımızda kalmasın hem de nakit para gelsin. Ticaret için akış sağlar diye düşündüm. Şöyle altın giysimizi çektik. Morgan Frey adlı arkadaşımıza satacağız. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Şöyle zırhını da teslim edelim. Ve 84 won paramız oldu. Aynı zamanda pazarımızda da ufak bir satış olmuştu. Şöyle bir tane 500 app kuponu sattıydım. 15 won, 13.5 won aldıydım. Bu aralar sürekli app kuponu geliyor, hep horse geliyor. O yüzden fiyatları yükselmedi. Hani ben de ufak tefek karlarla sattım. 107 won şu an için bir paramız var. Malzemeler satılır dursun. Madenciliğe ufaktan başladık. Normalde nefritte yapacaktık ama arkadaşlar bulmuş. Güzelce bir etrafı temizlemişler. Evli çarın avantajı işte saniyede temizlemişler. Şimdi de zümrüt kasmaya başladık. İlk zümrütümüzü aldık. 66 tane zümrüt çıkmış. Bakalım kaç tane daha çıkacak.
Biraz sonra da Nefrit'e geçer. Nefrit'teki bölgeleri anlatırız. Nefrit Körfezi'ne madenciliğimize geldik. Öncelikle kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. Genelde şu bölgelerde maden hiç görmediğim için bu bölgelere hiç bakmayacağız. Maden arama kısmımız şura, bu kısım şurada çıkabiliyor. Bu kısımdan böyle başlayacağız. Şuralarda çıkabiliyor. Bunlar kademe kademe. Mesela burada attığı zaman şu bölgede atıyor. Burada attığı zaman şu bölgede atıyor. Şurada attığı zaman şu bölgede atıyor. Şurada alev var. Alevin etrafında atıyor. Köprü var. Köprünün burada atıyor. Ve şurada Kızıl Reis var. Kızıl Reis'in üstünde atıyor. Son olarak ahşap barikatın burada atıyor ve şurada maden atıyor. Yani maden bölgelerimiz bunlar. Bunlar da tek tek madenlerimizi kazacağız. Nasıl kastığımızı anlatacağız. İlk olarak ufaktan bir maden arayışına geçelim. Çünkü bu madenciliği yapmadan önce birkaç saat boyunca madenlerin çıktığı bölgeleri, çıkış saatleri ve koordinasyonlarını ayarlamamız gerekiyor ki. Mesela şöyle anlatayım ben size. Burada maden çıkıyorsa 5 geçe, 10 geçe şurada çıkabiliyor. 15 geçe burada çıkabiliyor. 20 geçe burada çıkabiliyor. Hani bunun koordinasyonunu yapacağız ki burada madeni kırdığımız anda 10 geçe burada işimiz bittiği zaman burada mı çıkıyor? Direkt buraya geçeceğiz. Buradaki bitti mi? Şuraya geçeceğiz. Bu şekilde madenlerimizi kazacağız. O zaman haydi maden aramaya geçelim. İlk madenimizi Nefrit'te bulduk. Kazmaya başlıyorum. Şöyle. Biraz önce 66 tane kazmıştık. Şunu da şuraya alalım. Bakalım. Biraz slot temizlemede arkadaşlar yeni öğrendiği için biraz vakit kaybettik. 66 taneydi. Bu sefer 8 tane attı. Biraz daha kazalım. Ekip halinde yaptığımız zaman bir çarla temizliyoruz. Hep beraber kazıyoruz. Slotlar da tepemize gelmiyor. Rahat rahat kazıyoruz. Madenlerin yerini de öğrendiğimiz zaman hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Şöyle bakın arkadaşlar, dedim ya şu bölgede çıkıyor diye. Burada çıktığı zaman şu bölgede diye. Kademe kademe bir tane daha çıktı. 72'den bir tane verdi. Yok artık. Hiç vermeseydin. Kazmaya devam. Bu maden bitene kadar kazalım. Bakalım maden bitene kadar kaç tane zümrüt madeni olacak. Aha, yok oldu. Şimdi başka madene geçelim. Hani ekip koordinasyonu yaptığımız zaman bu madenler yok olmayacak. Şu anda hani buluyoruz. Son dakikalarına falan yetişiyor olabilir. Bir maden daha bulup gelelim. Bu da ikinci madenimiz arkadaşlar. Haritadan bakabilirsiniz. Hemen bu tarafta. Deminden şurada kestiydik. Şimdi de burada maden kazıyoruz zümrüt. Bu maden bitene kadar kazalım. Şimdi sıkıntımız şu ki madenin tam çıkış saatleri ve yer kuluş saatlerini ezberlememiz gerekiyor. Şu anda buluyoruz. 2 dakika sonra yok oluyor. Tam saatlerini ezberlediğimiz zaman bu maden 5-10 dakika arası burada oluyor. 5-10 dakika boyunca da rahat rahat takır takır maden kazıyoruz. Bu madenden ne kadar kazacağımızı bilmiyoruz. Kazalım, gelelim bakalım kaç tane zümrütümüz olacak. Madeni kazmaya devam. 100 taneye yakın aldık bundan. 1,5-2 dakika falan geçti. Böyle kazıyoruz işte. Diğer bölgelerde de tek tek madenleri göstereceğim arkadaşlar olduğunu. Nerede çıktıklarını böylelikle ezberlemiş olursunuz. Dediğim gibi saatlerini ezberleyebilirsek çok güzel maden farmı yapacağız. Herkes alıyoruz.
Bütün arkadaşlar maden kazıyor. Şimdi tek çarla kasıyorum. Saatlerimizi ezberlediğimiz zaman yapacağımız durum da şu. Hani 2-3 çarı evlendirip evli çarlarla düzenli madencilik yapmak. Çünkü maden abi, zümrüt madeni 30 M. Sen saatte 2 tane çıkarsan ya da 3 tane çıkarsan 1 won para oluyor. Bazen 50 M'ye kadar çıkıyor. Güzel para getirisi oluyor. Bana attı 180'den bu sefer 10 tane attı. İşte böyle 1, 3, 5, 10 bazen 80'li yüzde atıyor. Bayağı karlı oluyor. Bir başka madeni bulduğumuz zaman o madene geçeriz. Ufaktan da bir tane zümrüt bulduk. Dediğim gibi ahşap barikata giderken şurada Kızıl Reis'in orada. Şimdi slotları çekeceğim, öleceğim. Slotlar temiz olduğu zaman da direkt oraya geçeceğim. Evli çarda daha rahat oluyor dediğim gibi. Şu an çar evli olmadığı için anca elimizden bu kadarı geliyor. Gitme geri. Ayda. Neyse. Diğer büyücülerin yanına giderse sıkıntı yok. Şöyle hemen seri bir şekilde şuradan ayrılalım. Hop, temiz. Madeni kazmaya başlayalım. Gelen arkadaşlar umarım dağıtmazlar slotları. Bu da üçüncü madenimiz arkadaşlar bu bölgede. Dediğim bütün bölgelerde maden kazacağım. Sizlere göstereceğim nerelerde madenlerin olduğunu. Burada işte bir CH'de maden bulduysanız, farklı bir madense olduğunuz CH'de karakter atmanız, yani CH değiştirmeniz başka bir maden bulmanıza vesile sağlıyor. Mesela zümrüt yoksa Grena varsa CH atın, zümrüt için 9 CH var. 9 CH'den bir tanesinde minimum zümrüt bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü bazen 2-3 CH'de aynı anda zümrüt çıkmış olabiliyor. Bir de CH'lerin saatleri farklı olabiliyor. Bazı CH'ler bakımdan erken çıkıyor, bazıları geç çıkıyor. Evet, bir tane zümrüt kastık. Bu sefer de 20'li geldi. Bu madenimizi temelli kasalım. Ondan sonra başka bölgedeki madenlere geçelim. Bir maden daha bulduk ve kazmaya başladık. Sürelerini tam koordinasyon edemediğim için buluyoruz yok oluyor, buluyoruz yok oluyor. Bu maden de burada arkadaşlar. Dediğim gibi bütün bölgelerde maden bulup sizlere göstereceğim. Maden güzel akıyor ya. Geleli 40 dakika bile olmadı. 500 tane kastık. Ha, İlk madenler yok olması sıkıntı. Yok olmasaydı daha fazla kazabilirdik. Güzel gidiyor şu an için. Bu bayağıdır durdu. Hop, bir tane daha geldi. 10 tane de bu attı. Ya madencilik işi abi çok rahat bir şey aslında ama biraz emek istiyor işte. Saat koordinasyonunu yapabilirsem çok güzel maden kazarım. Hani günlük bir envanter 200'lü kasarım. Evet, madeni de yok ettik. Hadi geçelim. Başka bir maden daha bulalım. CH4 Yakut yok oldu. CH5 Yakut CH4'te bir tane daha yakut bulduk. Bunun yanı sıra da aynı anda şurada çatal kısmında çıkıyormuş. Yani giriştekiyle sondaki şu anda aynı anda çıkıyor. Zümrüt bulmuşlar, hemen yukarı gidiyorum. En yukarıya geldik. Burada da madenimizi kazmaya başladık. Zümrüt bir de burada çıkıyor. Birkaç tane daha yerimiz kaldı. Zümrüt kazamadığımız. Ah, bu da yok oldu. İşte saat koordinasyonu önemli burada. Son dakikalarına yetiştiğimiz zaman madenler kaçıyor. O yüzden şu an yaptığımız aslında saat koordinasyonu. CH7'de elmas var. C6'da ruh kristali var. C5'te grena var. C4'te safir var. Evet, CH3'te zümrütü buldum. Şimdi bunu kazacağım. Hani yaptığımız durum bu arkadaşlar. Hangi bölgede bulursak burada, burada. Sonracığıma şu bölgede çıkıyor. Şu Kızıl Reis'in olduğu bölgede çıkıyor. Köprünün olduğu bölgede çıkıyor. Şu Alev'in orada. Burada, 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 şu bölgede çıkıyor. Hani bulduğumuz zaman bir maden C atıyoruz ve madeni buluyoruz. Ben şu anda birkaç tane bölgenin saatlerini ezberledim. Birkaç tanesini size söyleyeyim kısacası. Ama saatler sürekli değişiyor, sabit kalmıyor. O yüzden her gün düzenli olarak saate bakmanız gerekiyor. Şura 37-38 geçe, burası da 43 geçe, 44 geçe falan atmaya başlıyor madenler. Diğer bölgelerde ufak ufak bulduğum zaman seri bir şekilde maden kazmaya başlayacağım. Ama dediğim gibi ya evli çarınız olması gerekiyor ya da ekip halinde yapmanız gerekiyor. Yoksa madeni ararken vakit kaybedersiniz ya da slot temizlerken bayağı vakit kaybedersiniz. O da maden 5-10 dakika duruyorsa 3-4 dakikanız kaybetmiş olursunuz. Böylelikle zamandan tasarruf edemezsiniz. Şimdi de ahşap barikatın oraya geldim. Buradaki madenler atmaya başladı. Hemen bir C atıp bakalım tekrardan diğer CH'lere, zümrüte bakalım var mı? C4'te de kristal var. C5'te de kuvars var. Önceden oyuna yavaş giriyor diye hayıflanırdık, söylenirdik. Şimdi de abi oyuna girerken Cilent bir şey bir şey hatası veriyor. Yeni Cilent açsak bile aynı hatayı birkaç kere veriyor. Maden ararken bayağı bir vakit kaybettik. Dediğim gibi arkadaşlar madenleri de bu şekilde kasıyoruz. Ben bu sabaha kadar bir madenlerin saatlerini ezberleyeceğim. Bir yere not edeceğim. Ufak ufak da her gün bunlara yenilemeler yapacağım. Böyle bu şekilde maden kazmayı planlıyorum. Hani günlük en kötü 10 won para kazarız diye düşünüyorum madenden. Temiz para 3-5 saatte 10 won köşeye atmış olmamız bize yarar sağlar. Yani şu anlık tek çarla yapıyorum ama evlendirecek bir çar kasıp evlendireceğim. Daha sonra detaylı bir şekilde zaten ekip halinde ve evli çarın nasıl yaptığı halinde de videolar gelecek. Bir tane daha maden var.
Evet, bu çatalda çıkmış şimdi de. Şimdi de burada C'ye atıp bakacağız. Hani saatleri şöyle diyebilirim. 37-38 geçe civarı burada çıkıyordu. Şu bölgede kaçta çıkıyordu? 44-45 geçe çıkıyordu. Bura bittikten sonra otomatikman şurada çıkmaya başladı. 50 geçe civarı, 50-54 geçe civarı. Yani kademe kademe işte saatleri ezberleyebilirsek bu saatler hani gün içerisinde değişiyor. Ufak tefek oynamalar oluyor. Ona göre de saatleri 2 dakika geri 3 dakika ileri alıyoruz. Bazı CH'lerde 3-5 dakika oynama oluyor. Yani böyle, bu şekilde ekip halinde maden kazarsanız size şöyle diyeyim. 3 kişi ikişer çar getirdi diyelim mesela. Ya saatlik minimum 1000 tane kasarsınız. Ben 1,5 saattir buradayım. Maden arıyorum. Hani koordinasyonunu yapıyorum. Şu kadar madeni ilk bulduğum 3 tane madende kazdım arkadaşlar. Yani bu da 10-15 dakikada kazdık ama madenleri bulamadığımız için bu kadar kaldı. Yani tek çarla minimum 1000 tane kasabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir bu kısmı. Şimdi zehirlerimizi basmaya geçelim. 42 ve 43 ortalama zehirlerimiz burada. Malzemeleri de aldık. Öncelikle çarlarımızda bağlı kutsamalar var. Bu sebepten dolayı bağlı kutsamalarla bir zehirlerimizi artı 7 yapalım. Ondan sonra 8'e 9'a denemeleri sizlerle paylaşalım. İlk ben bir 7 yapıyorum arkadaşlar. 8'e 9'a basmalarda görüşürüz. 2 zehri de 7 yaptık. Şöyle göstereyim. Şimdi kutsamayla 8'e atacağız. Olursa direkt ejderha parşömeniyle 9'a deneyeceğiz. İlkini denedim. Yandı. İkinciyi deniyorum. Geçti. Hemen ejderha parşömeniyle atıyorum ve yandı. Bir daha tekrardan 8'e deneyelim kutsamayla. Yandı. Tekrardan 7 yapıp gelelim. 200 adet kutsama yedim. Bir tanesini 8 yaptım ama diğerini maalesef 8 yapamadım. Bunu 9'a deneyelim. Bakalım geçirebileceğiz mi? Hop. Yandı. Bir kutsama alıp gelelim. Bugün belli ki şans bizden yana değil. Biraz önce 200 kutsama daha aldım geldim. Zehirlerin durumu böyle. Biri artı 1, biri artı 2, 155 tane daha kutsama yedi. Maalesef 8 yapamadım ki 9'a deneyelim. Ben kendi inadımı biliyorum. Daha öncelerde de bir tane video çekmiştik. Kask basma videosu. Bir kaska nereden baksan 2000-3000 tane kutsama yemiştik. Böyle devam edersek biz batarız. O sebepten dolayı şimdilik zehir basımını durduralım. Daha sonra diğer videolarımızda ara ara bunları 8'e bastıkça 9 denemelerini koyarız. Şimdi geçelim. Sürgünde bir arkadaşımız katılıyordu. Bakalım kaç level olmuş. Kereviz adlı arkadaşımız 94 yaptık. Şöyle nazar tılsımından da süreye bakalım. 1,5 günlük bir süre içerisinde 75'ten 94 oldu. Buradan bir 12 saat silmemiz gerekiyor. Oyundan düştüğümüz vakitler oldu. Biliyorsunuz ben çarı 75 yapıp öyle gittim. Yani yaklaşık bir gün sürede 94 oldu. 3 gün daha eklersek 30 saat gibi bir sürede 75'ten 90'a kasmış olduk. Ama Kötü durum şu ki arkadaşlar, hani 10-12 saat arasında 90 olan çar son 4 leveli 12 saatte kastı. Yani 93'ten sonra bayağı bir XP azalıyor. O yüzden 95'e kasmak bayağı bir zahmetli diyebiliriz. Neden 94'te kayıtı aldık? Videoyu hızlı bir şekilde yetiştirelim diye 3-4 saat daha beklemedim. O yüzden 94 levelde kayıt almak istedim. Son olarak da arkadaşlar mücevherleri kurduğumuz pazarımız burada. Yani zümrüt madenlerini böyle çel çöp, kutsama, pelerin her şeyi bunda koyup satıyoruz. Bunda şu an para biriktiriyoruz. Bir sonraki videolarımızda bunda ne kadar para olduğunu göstereceğiz. Şu an için 35-40 won civarı bir para birikti üstünde. 3-4 güne kadar da bir 100 won olur diye umut ediyorum. Onu da geçelim. Hemen burada bizim orijinal pazarımız var. 2 tane daha app kuponu gitmiş. Şöyle 30 won'umuzu da alalım. Arkadaşlar siz siz olun. Kesinlikle artı basmayla uğraşmayın. Yani şansınız bolsa deneyebilirsiniz ama elinizde büyülü bakır veyahut da ejderha parşömeni gibi bol bol malzeme yoksa denemeyin. Çünkü bazen astarı yüzünü geçebiliyor. 2 zehirden bir tanesini bile 9 yapamadık. 9'u bırakın 8 sadece 2 kere yapabildim. Yani 2 kere de maalesef 9'a deneyebildim. O sebepten dolayı da ben ne yaparım? Büyük ihtimalle zehirleri satar, hazır bir tane hazırda zehir alırım. En azından kafam rahat olur. En azından artı basarken zarar etmem. Bu arada Nesne Market'e set bonus etkili kostümler gelmiş. Zaten biliyorsunuz geldiydi. Ufaktan açtık. Çark kasmaya da başladık. Bir arkadaşımız bu set bonuslarını aktif edebilsin diye şöyle küçük bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. 200 eplik. En azından nazar tılsımını alabilir diye. Gerekirse belki full artı full set bonusu açması için bu 200 ep, 300-400 ep'e bile çıkabilir. Bu çekilişe katılmanız için yapmanız gereken sadece yorumlara oyundaki karakter isminizi yazmanız yeterli. Kazanan arkadaşın da sadece kazandıktan sonra Discord'a gelip app'lerini alıp nazar tılsımını alması yeterli. Videoyu beğendiyseniz bir like atıp bana destek olabilirsiniz. Ayrıca abone olup konuşamadım. Bildirimleri açarsanız da bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Her zaman ne diyoruz? Oyunlar zevk almak için vardır. Zevk alıyorsanız oynayın, zevk almıyorsanız ufak bir ara verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.